Merhaba arkadaşlar. Çınar Akademi olarak yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizinle beraber MEB'in 2020-2021 eğitim öğretim yılı için hazırladığı Aralık ayı örnek İngilizce sorularını çözeceğiz hep beraber. Toplamda 5 tane sorumuz var. Hazırsanız hemen ilk sorudan başlayalım. Read the text and answer the question. Metni oku ve soruya cevap ver. İlk önce sorumuza bakalım. Which of the following? Aşağıdakilerden hangisi cannot, olamaz? Be Alice's message. Alice'in mesajı olamaz arkadaşlar. Hemen Alice'le ilgili durumu okuyalım, sonra şıklarımıza geçelim. Alice's best friend, Alice'in yakın arkadaşı olan Sally invites, davet eder onu to an art exhibition. Onu bir sanat sergisine davet eder. Exhibition sergi demek arkadaşlar. On Sunday, pazar günü. She really, gerçekten gitmek istiyor. Wants to go, but ancak her mother's birthday party. Annesinin doğum günü partisi is on the same day. Aynı gün, same, aynı demek. So, bu yüzden Alice sends her a message. Alice ona bir mesaj gönderir. To apologize, özür dilemek and explain ve açıklamak için. Neyi açıklayacak? Why she cannot attend the event. Neden katılamayacağını açıklayacağı bir mesaj ve özür dilemek için de bir mesaj gönderecek ayrıca. Şimdi Alice, bizim durumdan anladığımız Alice partiye, sergiye gidemiyor arkadaşlar. Şimdi hemen şıklarımıza bakalım. Thanks for the invitation. Davet için teşekkürler. I would love to. Çok isterim but I can't make it. Ama gelemem. I am busy at the weekend. Hafta sonu yoğunum, işte iyi eğlenceler demiş. Burada bir red söz konusu mu? Evet, zaten Alice gidemeyeceği için reddedecek. Dolayısıyla biz bu şıkkı eliyoruz. B'ye bakıyoruz. Hey Sally, merhaba Sally. I was so happy to receive your invitation. İşte receive almak. Mesela davetini aldığım için çok mutlu oldum. I always have fun at exhibitions. Ben sergilerde her zaman eğlenmişimdir but ancak on that day I have to be at a birthday party. O gün ben bir partide olmak zorundayım. Alice yukarıdaki durumu destekleyen bir mesaj bu. Bunu da eliyoruz, reddetmiş. C'ye bakıyoruz. Thanks a lot. Çok teşekkürler. I cannot refuse your invitation. Davetini reddedemem diyor arkadaşlar. Burada refuse reddetmek anlamına geliyor. Davetini reddedemem. Because çünkü I love you and I love art. Seni ve sanatı seviyorum. I will text. Mesaj atacağım sana diyor. Niçin? To learn. Öğrenmek için the details. Detayları öğrenmek için akşam sana mesaj atacağım diyor. Arkadaşlar burada bir red söz konusu değil. Dolayısıyla aslında biz doğru cevabı bulmuş olduk. Hemen D'ye de bakıp sağlamasını yapıp cevabımızı öyle işaretleyelim. Dear Sally, sevgili Sally, that's very kind of you. Çok kibarsın. I really want to come. Gelmek isterim but I am afraid. Ama korkarım ki I cannot. Gelemem.
I must join another special event on that day. O gün başka bir özel bir olaya katılmak zorundayım. Özel bir etkinliğe katılmak zorundayım diyor. Dolayısıyla burada da bir red söz konusu. Evet, A, B ve D'de Sally reddetmiş. Yukarıdaki bilgi bunu destekliyor. Ama C'de Sally daveti kabul etmiş. O yüzden Alice'in mesajı C şıkkı olamaz arkadaşlar. Doğru cevabımızı C olarak işaretliyoruz ve hemen ikinci sorudan devam ediyoruz. Read the text and complete the sentence diyor. Yine metni oku ve aşağıdaki doğru cevabı bul diyor. Cümleyi tamamla. Emma answered. Emma cevap veriyor some questions. Bazı sorulara about her buddies. Arkadaşları, kankaları ile ilgili bazı sorulara cevap veriyor. Aşağıda da cevaplar var diyor. Here are her answers. Hemen birinci sorumuza bakıyoruz. Who always tells the truth? Tells the truth doğruyu söylemek. Kim her zaman gerçeği söyler, doğruyu söyler and keep your secrets. Ve sırlarını tutar. Anne ve Sophie. Doğruyu söylemek ve sır tutmak arkadaşlar bu honest. Honest'a işaret eder. İkiye bakıyoruz. Who back you up when you need help? Yardıma ihtiyacın olduğunda kim seni back up? Back up neydi arkadaşlar? Back up eşittir support. Bu çok karşımıza çıkan kelimeler bunlar. Eş anlamlısı bu. Kim yardıma ihtiyacı olduğunda seni destekler? Yani kim helpful'dur? Kim yardımseverdir? Claire and Jack. Üçe bakıyoruz. Who do you get on really well with? Kiminle gerçekten iyi geçinirsin? Claire. Get on really well with ne demek arkadaşlar? Get on well with iyi geçinmek. Biriyle iyi anlaşmak. Ve son olarak who always makes jokes? Kim her zaman şakalar yapar ve seni güldürür? Anne ve Jack. Şaka yapmak ve güldürmek. Arkadaşlar fun olabilir, amusing olabilir, eğlendirici. Bunlar ipucu olabilecek kelimeler. Hemen doğru şıkkı işaretleyelim şimdi. A'ya bakıyoruz. Only sadece one person, bir kişi supports her when she needs help. Yardıma ihtiyacı olduğunda sadece bir kişi onu destekler. Hemen yardımsever yani ikinci sorumuza bakıyoruz. Cevabı bir kişi mi? Hayır. Claire ve Jack. Dolayısıyla A yanlış bir bilgi. B'ye bakıyoruz. Sophie and Claire. Sophie and Claire are helpful and kind. Sophie ve Claire hem kibar hem de yardımsevermiş. Yine bu soruya bakıyoruz. Claire ve Jack mi arkada? Sophie ve Claire mi? Hayır. Dolayısıyla B değil. Claire ve Jack doğru cevap. C'ye bakıyoruz. All of her friends are amusing. Bütün arkadaşları neşeli, eğlendirici. Son soruya bakıyoruz. Amusing için son soruyu işaret etmiştik. Anne bütün arkadaşlarımı, hayır, sadece iki kişi Anne ve Jack, dolayısıyla C de yanlış bir bilgi. D'ye bakıyoruz. And hem, her ikisi de demek both biliyorsunuz. Funny and honest. Anne hem komik hem de dürüst demiş. İlk soru dürüst. And var mı? Var. Ve son soru funny arkadaşlar. And var mı? Var. Evet, doğru cevabımız D şıkkı olacak. Böylece doğru cevaba ulaşmış olduk ve üçüncü soruya bakıyoruz.
Read the conversation and answer the question. Aşağıdaki diyaloğa bak ve sorulara cevap ver. Jack diyor ki, pardon, önce sorumuzu okuyalım. According to the conversation above, yukarıdaki diyaloğa göre which of the following, aşağıdakilerden hangisi is not, değildir? One of the characteristics of Tim. Tim'in karakteristik özelliklerinden biri değildir. Hemen bakıyoruz. Jack diyor ki what do you think of Tim? Tim'le ilgili ne düşünürsünüz diyor. Mary diyor ki I think, bence he is the best person in our office. Ofisimizdeki en iyi insan diyor. Because he always supports us. Çünkü sürekli bizi destekler, bize yardım eder. Burada arkadaşlar helpful özelliğine vurgu yapılmıştır. Dolayısıyla şıklardan helpful'u hemen eliyorum. George'a bakıyorum. He never lies to us. O bize hiç yalan söylemez. So we can count on him. Bu yüzden ona güvenebiliriz. Dolayısıyla dürüstse vurgu yapılmış. Yani honest, honest'ı da eliyorum. Ted'e bakıyorum. He also says please. O aynı zamanda please ifadesini kullanır when he wants us to do something. Bizden bir şey istediğinde, rica ettiğinde please ifadesini kullanır. Yani onun kind ya da polite dediğimiz kibar olduğuna vurgu yapılıyor çocuklar. Kind'ı da eliyorum. Yani burada amusing, eğlendirici olduğuna dair herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla eleyerek doğru cevabımıza ulaşmış olduk. Amusing olacak doğru cevap. Dördüncü soruya bakıyoruz. Look at the visual. Görsele bak and answer the question. Ve soruya cevap ver. Sorumuza bakıyoruz. Which of the following? Aşağıdakilerden hangisi is correct? Doğrudur. According to the poster above. Yukarıdaki postere göre aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Let's go back to school. Hadi okula geri dönelim. İşte 2015 class demiş, ticket bilet demiş, 15 dolar yiyecek dahil arkadaşlar. Food included 15 dolar. Date tarihi söylemiş, işte 23 Ekim. Time'ı söylemiş, saat akşam 7 PM biliyorsunuz akşam 7 oluyor. Place'de yerde Shine Cafe oluyor. For details en sonunda da bize demiş ki detaylar için bir numara vermiş ve bunun için Din'i arayabilirsiniz demiş. Hemen bakalım, doğru bilgiyi bulmaya çalışalım postere göre. A'ya bakıyoruz. You have to bring your own food. Kendi yiyeceğini getirmek zorundasın. Şimdi arkadaşlar burada ticket bölümünde yiyecek dahil 15 dolar dediğine göre kimse yiyecek götürmek zorunda değil. A yanlış bir bilgi. A'yı eliyoruz. B'ye bakıyoruz. For more information. Daha fazla bilgi için Din'i arayabilirsiniz diyor. Evet, burada for details kısmında Din'i arayabileceğimize dair bir numara vermiş. Evet, bu doğru bir bilgi mi? Doğru bir bilgi. Hemen buraya bir işaret koyuyoruz. Öbür şıklarımızı eleyip öyle cevaptan emin olup işaretliyoruz arkadaşlar. C'ye bakıyoruz. If you want to attend the event, eğer etkinliğe katılmak istiyorsanız you must pay $50. 50 dolar ödemek zorundasınız. Burada bilet 15 dolar, yiyecek dahil, dolayısıyla bu da yanlış bir bilgi. To join, katılmak için you should be at Shine Cafe in the morning. Sabah Shine Cafe'de olmalısınız. Sabah değil çocuklar, 7 PM akşam 7, dolayısıyla yanlış bir bilgi. Evet, doğru cevabımız B şıkkı olacak çocuklar.
Beşinci sorudan devam ediyoruz. Read the text, look at the visual, metni oku, görsele bak ve soruya cevap ver. Önce sorumuzu okuyalım. Whose notes? Kimin notu shouldn't be on the learning wall? Duvarda olmamalı. According to the information above. Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdakilerden kimlerin notları duvarda olmamalı? Şimdi önce bilgimizi okuyoruz. Miss Cooper, Bayan Cooper an English teacher. İngilizce öğretmeni olan Bayan Cooper ve öğrencileri prepare a learning wall in their class. Sınıfta bir duvar hazırlıyorlar. Students can share. Öğrenciler paylaşabilir. Neyi paylaşabilir? Only. Sadece their positive opinions. Pozitif fikirlerini, arkadaşlarıyla ilgili olan pozitif fikirlerini, yani olumlu fikirlerini paylaşacaklar. Sadece bu önemli bir bilgi. On this wall, bu duvarda aşağıda cevaplar var. Şimdi soruda bize diyor ki kimin cevabı olmamalı. Dolayısıyla içinde pozitif fikir olmayanları bulacağız biz. Negatif fikir belirtenler bizim doğru cevabımız olacak. Hemen bakıyoruz, Tom Nancy'ye ne demiş? You are so energetic. Çok enerjiksin while learning. Öğrenirken ve yeni bir şeyler denerken çok enerjiksin. Şimdi bu olumlu bir bilgi. Dolayısıyla bu bizim cevabımızın içinde olamaz arkadaşlar. İçinde Tom olan şıkları eleyebiliriz. A şıkkını eledim. B'ye bakıyorum. Sally Deborah'ya diyor ki "What a funny girl you are." Ne kadar komik birisin, bir kızsın diyor. You always make us smile. Bizi sürekli güldürüyorsun. Bu da olumlu bir fikir. Dolayısıyla içinde Sally olan bütün şıklarımı da ya da eleyebilirim. Dolayısıyla B ve C'yi eledim. Geriye elimde hangi şık kaldı arkadaşlar? Mike ve Betty, yani D şıkkı. Ben yine de emin olmak adına öbürlerinin mesajlarını da okuyup öyle işaretleyeceğim. Emin olmadan işaretlemiyoruz arkadaşlar. Mike'ın Robert'a yazdığına bakıyoruz. You need to be more careful because you sometimes share our secrets with other people. Sen daha dikkatli olmalısın diyor. Çünkü sen sırlarımızı bazen başkalarıyla paylaşıyorsun. Burada bir eleştiri söz konusu arkadaşlar. Olumlu bir fikir değil. Dolayısıyla evet, cevabımızın içinde Mike var mı? Mike var. Zaten olumsuz fikir belirtmiş. Hemen Sophie'ye bakıyoruz. You are the most honest person. Dürüst insansın diyor. Sürekli işte biz sana güveniyoruz. Bu da olumlu. Ve Betty'ye bakıyoruz. Ben işte seninle nadir vakit geçiriyorum. Çünkü sen dikkatli bir değilsin. Arkadaşlarımızla ilgili konuştukların hakkında dikkatli biri değilsin. Bu da olumsuz. Evet, sağlamasını yaptıktan sonra D şıkkını rahatlıkla işaretleyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımız Mike and Betty, negatif fikir belirttikleri için. O yüzden D'yi işaretliyoruz doğru cevap olarak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.